Son günlerde biliyorsunuz sosyal medya platformları daraltılıyor, kısıtlanıyor. Çocukların oynadığı oyunlar kapatılıyor. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Sayın Cumhurbaşkanı gelirken abinin dediği gibi 3 Y ile geldi. Y'lerin bir tanesi de yasaklardı.
Şimdi Türkiye'de yalnız o kısaltılmamış, her şey kısaltılmış.
Yoksulluk ve
Tek özgürlüğüm, her şeyimi kısaltılmış zaten.
özgürlük.
Ben bu ne yalnız o tek değil, o çok fazla mühim değil.
Abi ama bu ilerleyen süreçte daha fazla artarsa bu yasaklar.
Bu kadar millet açken millet yasaklardan bahsediyor.
Abi söyleyecek çok şeyler vardır. Ben söylemek istemiyorum.
Bu kadar millet açken yasaklardan bahsediyor.
Nasıl abla?
Ev kirası olmuş 20 bin lira, 35 bin lira, 30 milyar lira.
Evet.
Aldığım maaş 17 bin lira. 20 milyon olsun hadi. Sen 20 bin liraya geçinebiliyor musun Türkiye'de? Yok. Ben yurt dışında çalışıyordum. 91 günün sonunda Türkiye'den, yurt dışından Türkiye'ye gelmek zorundayım.
Evet.
Çıkmak zorundayım oradan. Ama adamlar burası şey, yol geçen anı. Gelen gir, giden gir. Hadi bakın buradan çıkarsınlar. Ne olur? Savaş.
Yollamayacağız dedi Sayın Cumhurbaşkanı zaten. Dışişleri Bakanı da dedi ki yollamayacağız. Kendisi isterse gidecek dedi. O da gitmiyor.
Vallahi onu işte gitmiyor işte. Adamlar rahat burada. Sen affedersin köpek gibi akşama kadar çalış bir kuruş kazanmak için ama yok yani.
Sayın Cumhurbaşkanı 2002'de gelirken yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar diyerek geldi. 3Y ile geldi. Hangisi uyuyor?
Hiçbirisi uymuyor. Yasak uyuyor daha çok. Yani hepsi yasaklar. Yasak yani neyin yasağı? Sen benim özelime giriyorsun. Yani niye yani?
Yasaklar olmayacak dedi. Yoksulluk olmayacak, yolsuzluk olmayacak dedi.
Bunların hepsi var. Hepsi var.
Şimdi siz Instagram'ı eleştiriyorsunuz değil mi?
Yolsuzluk var, yasak var, şu var, bu var. Hepsi var.
Sosyal medya yasakları.
Sosyal medya, Instagram kimin beyefendi?
Evet abi.
Instagram kimin?
Facebook'un sahibi Zuckerberg'in.
Zuckerberg. Zuckerberg'in bize ne faydası var ya? Şu anda niye Instagram tartışıyoruz? Mesela insanlara faydalı bir soru sorabilirsin.
Şöyle söyleyelim. Bu sosyal medya şöyle söyleyeyim.
Gündemde olduğu için. Şu an gündemde olduğu için.
Günde 1.9 milyar TL Türkiye'nin bundan zararı var. Çünkü sosyal medya üzerinden artık biliyorsunuz her şey dijitale döndü beyefendi. Yani adam evine yağ alırken dahi dijital platformdan sipariş vererek alıyor.
Tamam, anlıyorum.
Yani bu sadece Instagram değil.
Yani
Instagram olması önemli değil.
Aynen.
Oyunlar olur, başka şeyler olur. Yani ülkemizin de bunlardan kazancı var. Vatandaşlar da kazanç sağlıyor. Mesela depremde evi yıkılan birçok vatandaşımız e-devlet ticaretinden para kazanıyor.
Bak öyle düşünme. Devlete ve beyefendi bak öyle düşünmeyelim.
Evet.
Devlete ve millete zararı varsa sosyal medya kapatılsın. Ben ondan yanayım.
Evet.
Devlet de zaten yararlı bir şey olsa kapatmaz. Niye kapatsın ki? Millete kasten bir şey mi var?
Şöyle ne amaçla kapatıldı peki?
Demek ki zararlı bir şey var ki.
Ne amaçla kapatıldı biliyor musunuz kapanma amacı?
Devlet bir kere hükümet.
Devlet değil, hükümet. Evet.
Hükümet
Şimdi abim neden kapattığını bilmiyor. Neden kapattı?
kapattıysa bir bildiği vardır canım. Saygı duymak lazım buna.
Olur mu öyle şey canım?
Tabii.
Devlet, hükümetin her yaptığı doğru mu?
Bak her doğru, her onlar eleştirilmeli.
Yani her yaptığı doğru mu sizce? Tamam biz de eleştiriyoruz, onu konuşuyoruz zaten.
Eleştirilmeli ama aynen.
Ama siz devlet bir şey yapınca hemen eleştiriyorsunuz ya, hükümet.
Devlet değil, hükümet. Hükümet. Hükümet.
Hükümet bir şey yapınca hemen eleştiriyorsunuz ya.
Evet tabii ki.
Mesela patatesi soğanı neden eleştirmiyorsunuz? Atıyorum Antalya çiftçisi veya Niğde çiftçisi.
Evet.
Patates para etmiyor.
Niye etmiyor abi?
Ben sizin kanalınızda hiç görmedim mesela. Patates para etmiyor çiftçiler. Mazot.
Sürekli tarım işçisi bizle konuşur.
Ondan sonra aynen, aynen.
Sürekli. Bak ben Elmalıyım. Ben hem tarımın hem hayvancılığın içinden gelmiş birisiyim.
Aynen.
Şimdi adam gübresini neyle alıyor abi dışarıdan? Dolarla alıyor değil mi? Şimdi ilacını neyle alıyor? İlaç da dışarıdan geliyor, dolarla geliyor. Gübre dışarıdan dolar. Şimdi bakın benim eniştem de Burdur Gölhisarlı.
İşte bak.
O da hayvancılık ve tarım.
Biz konudan konuya atlıyoruz bak.
Evet.
Yerli ve milli olalım diyoruz. Bazı içimizdeki fitneler yerli ve milliyi kabul etmiyorlar. Sosyal medyaya girin. Bak Instagram'da ben çok gördüm bunu.
Evet.
Devlet yerli ve milli bir şey yaptı mıydı hemen yanlış anlamayın beni.
Biz yerli tohumu niye yasakladık?
Mustafa Kemal Atatürk'e sığınaraktan mesela öz kimliğini koyup resmini koyup profil resmini koymayıp da başka bir kimlikler altına sığınaraktan devlete atıfta bulunuyorlar. İşte yerli ve milli silah yaptığını çekememezlikten atıfta bulunuyorlar mesela.
Biz yerli tohumumuzu niye yasakladık? Niye kota koyduk yerli tohumda? Yerli ve milli bir ülkeyiz.
Biz değil abiciğim bak, biz değil.
Biz koyduk. Biz koyduk.
Bu devlet, bu hükümet zamanında mı oldu, önceden mi oldu?
Şimdi yeni oldu. Hayır, yeni oldu. Yeni oldu. Yani yerli tabii ki de hayır, sözü yok.
2000 tarihinden önce sözleşmeler, maddeler nasıl yok?
Hayır. Yerli tohumumuza kotayı mesela pancar.
Lozan Anlaşması'ndan bu tarafa bir tartışalım mı sizinle?
Lozan Anlaşması kaç maddedir?
Bak, siz kaç madde diyorsunuz ya?
Bilir misiniz? Lozan'da neler yazıyor biliyor musunuz?
Lozan'da neden? Bak siz gazeteci misiniz?
Evet.
Siz gazeteci misiniz?
Evet.
Lozan'da neler kaybettik?
Ne kaybettik abi?
Hadi gazeteci üzerine söyle.
Söyleyelim. Ne kaybettik?
Ben sana soruyorum gazeteci olarak.
Ne kaybettik?
Bir gecede 4 milyon metrekare toprağımızı İngilizlere veren kim?
Nereyi verdin abi? Zaten kaybetmiştin sen o toprakları.
İzmir'de bir gecede 4 milyon metrekare toprağı kim verdi?
Zaten İzmir'de değil. Zaten kaybetmişti.
Nasıl kaybettik?
Abdülhamit döneminde kaç milyon metrekare biz toprak kaybettik?
Nasıl kaybettik kardeşim bak. Toprak nasıl kaybedilir arkadaşlar?
Şimdi biz Kıbrıs'ı ne zaman kaybettik?
Toprak savaşarak kaybedilir.
Evet.
Savaştık mı? Savaşmadık. Bir gecede 4 milyon metrekare toprağımız.
Savaşmadık. Nasıl savaşmadık abi? Kurtuluş Savaşı'nda ne yaptı?
Hayır, o zaman savaşamadık. Bak o zaman savaşmadık bak. Bir imzayla 4 milyon metrekare toprak.
Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda ne yaptı?
Bak ispat ederim bunu.
Edelim.
Sosyal medyadan ispat ederim şu anda hepinize.
Edelim abi. Edelim.
Oraya giderse Vahdettin bu ülkeden
4 milyon metrekare toprak ne
Abdülhamit.
abi
demek? Türkiye'nin şu andaki 8 katı demek. Arkadaşlar bu sosyal medyada bu arkadaşlar da kafalarına göre soru soruyorlar.
Vahdettin abicim.
Abdülhamit kaybetti yalnız o dediğiniz toprakları.
Abdülhamit mi kaybetti?
Tabii ki de. İsrail'i siz ne zaman verdiniz?
Emin misin? Emin misin? Emin misin?
İsrail'i, Kıbrıs'ı, Bulgaristan'ı, Suriye'yi, İdlib'i.
Kendinden özgüvenle bir söyle. Abdülhamit mi kaybetti?
Evet tabii ki de o kaybetti.
İmzayı kim attı? İmzayı kim attı?
Kim attı? Kim attı abi?
Mustafa Kemal Atatürk attı.
Hayır, Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası yoktur Lozan'da.
Tabii.
Bakın bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz.
Bak.
Bilmiyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Lozan'da imzası yoktur.
Tamam. İyilikleri de var. Onlar tartışılmalı. Onlar tartışılmalı.
Ben sattı demiyorum. Bak sattı demiyorum. Bak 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 olayı yanlış anlıyorsunuz.
Atatürk'ün imzası yok Lozan'da. Bak yanlış biliyorsun mesela.
Oo beyefendi.
Bak yanlış biliyorsun abi.
Sizin yanlış biliyorsun, yanlış biliyorsun.
Lozan Anlaşması'na, Lozan görüşmesine Mustafa Kemal Atatürk gitti mi? Kim gitti? Bak bilmiyorsun abi.
Nasıl kim?
Hadi bana söyle. Lozan Anlaşması'na kim gitti?
Kim mi gitti?
Kim gitti abi? Kim attı o imzayı?
Kim attı? İsmet İnönü zamanında oldu işte.
Bak Mustafa Kemal Atatürk diyorsunuz. Her şeyi Mustafa Kemal Atatürk'e yıkmaya çalışıyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk 7 düven burada savaşırken, burası işgal kuvvetleri altındayken bizim dinimizi, bayrağımızı, namusumuzu, onurumuzu kurtarmak için Hatay'ı bile mücadele ederek kazandı.
Peki Çanakkale'de o kadar şehitlerimiz oldu.
Cephe cephe gitti. Tabii ki de.
Kürt, Türk, Alevi, Sunni sarılara öldüler.
Aynen.
Tamam mı?
Tabii ki de doğru.
Mustafa Kemal'a niye ayağına bir şey olmadı ya? Bak ben saygı duyuyorum.
Nasıl olmadı? Kurşun geldi de.
Saygı duyuyorum.
Kurşun geldi de.
Saygı duyuyorum bak. Yanlış anlamayın.
Şimdi kurşun.
Ne yaptı anlamadım. Kime? Mustafa Kemal Atatürk'e.
Evet. Sen Kadir Mısırlıoğlu'ndan mı öğrendin bu tarihi?
Bizim kitaplarımızı kim yazdı arkadaşlar?
Kadir Mısırlıoğlu mu yazdı?
Sizin okuduğunuz kitapları kim yazdı biliyor musunuz?
Kadir Mısırlıoğlu'ndan mı öğrendin bu tarihi?
Yo.
He?
Ben Kadir Mısıroğlu bizim zamanımızda öğrendim canım.
Kim, hangi kitaptan öğrendin? Hangi kitaptan öğrendin? Hangi kitapta öğrendin bunu? Hangi kitapta yazıyordu Mustafa Kemal Atatürk'ün mesela göğsüne şarapnel gelip de biliyorsunuz buradaki plakasına geldiğini?
80'li yıllarda. Bak iyi bir konuya değindin.
Cephe cepheydi.
Gazeteci
Cephe cephe dolaşmadı mı Mustafa Kemal Atatürk?
olarak bana bir delikanlıca soru sorayım, cevap ver.
Evet. Evet, evet.
Bizim kitaplarımızı kim yazıyordu?
Hangi kitaplarımızı?
İşte gençler diyor ya, mesela gençler diyor ya inanmıyorlar.
Evet.
Bizim okuduğumuz kitapları, önceki kitapları 80'li yıllarda.
Kendi yazarlarımız vardı, kendi bilim adamlarımız vardı, köy enstitümüz vardı.
Bizim tarihimizi biz mi yazıyorduk?
Kim yazıyordu?
Biz mi yazıyorduk?
Kendimiz yazıyorduk tabii ki de.
Bırakın canım o ayakları.
Kendimiz yazıyorduk. Kim yazacak?
Bırakın. Evet. Bak şimdiki arkadaşlar onlar demiyorlar. Arkadaşlar aynen satıldı. Satıldı. Doğru. Doğru.
Atatürk mü sattı?
Yok Atatürk yok.
Gördüm.
Şimdi herkes var bak.
Şimdi başbuğ Recep Tayyip Erdoğan var.
Doğru konuşmak gerekirse Recep Tayyip Erdoğan var.
O da satmaz zaten. Başbuğ. Başbuğ diyeceğiz ama.
Hangi görüştesin kardeşim?
Ben Türk milliyetçisiyim, ülkücüyüm. İYİ Parti milletvekili adayıyım burada.
Ülkücüsün. Peki bak arkadaşlar hep CHP'lidir belki.
Adayıydım hatta. Abi parti önemli değil. Vatan sevmenin Kürdü, Türkü, Alevisi, Sunnisi, bak İyi Partilisi, kötü partilisi, CHP'lisi, AK Partilisi olmaz.
Ha işte ben de onu anlatmaya çalışıyorum bak. Bir şey anlatırken bak arkadaşlar biz burada yanlış yapıyoruz. Bir şey anlatırken etraftan saldırılıyor ya. Bir dinleyin kardeşim sonunu, ondan sonra gelin bana soru sorun.
Evet.
Ben Hacettepe tarih mezunuyum.
Buyurun. Tabii tabii buyurun.
Konuşayım mı? Sizin şu anki gördüğünüz internetteki tarih gerçek tarih değil. Bölmek için yapılıp Atatürkçülüğü yıkmak için yapılmış bir sahte tarih.
Ve size yutturuyorlar.
Evet. Ne zamandan beri?
Ben Hacettepe tarih mezunuyum. Ne zamandan beri değil.
Ne zamandan beri?
Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlattı mı?
Tarihçi hanımefendi.
Bak ben bir şey demiyorum bak.
Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlattı mı?
Atatürk yaptı, etti.
Başlattı.
Saygı duyuyorum. Onlar ayrı konu.
Evet. Çok sinirleniyorum bu konuda, o yüzden çok heyecanlandım.
Ne zamandan beri?
Çünkü sizinle internette çok uğraşıyorum, sizin gibilerle.
Evet.
Ne? Şimdi
Bak arkadaş ne diyor?
Yalancı tarihi 2002'den beri var diyor.
size söylüyor işte. Size söylüyor.
Ondan önceki tarih nasılydı? Efendim.
Siz Osmanlıca biliyor musunuz beyefendi? İşte bakın siz tarihçi değilsiniz.
Bak ne diyor bak.
Osmanlıca biliyor musun?
Siz diyor.
Siz Osmanlıca biliyor musunuz?
Bak arkadaşlar soruya bak.
Ha?
Bayan ne diyor?
Biz Osmanlıca okuduk.
Siz diyor. Bak bir dakika dur. Siz diyor Osmanlıca biliyor musunuz diyor.
Evet, biliyor musunuz?
Osmanlıcayı kim kaldırdı?
Osman, pardon. Biz bir saniye.
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Tarihçi
Türkçe'ye dilimizi kim çevirdi?
Bir saniye, bir saniye.
hanımefendi tamam söylüyor.
Türkçe'ye dilimizi kim çevirdi?
Tamam.
Sen Türk değil miydin?
Bir saniye.
Türk'üm.
Şimdi Selçuklu döneminde bir soru soru.
Bir saniye.
Sen şimdi
Türk'le Kürt, Mürt aynı değil mi? Aynı.
Tamam, tamam, size
Selçuklu döneminde abi
Aynı. Aynı.
ayırt et.
beni bir dinle. Selçuklu döneminde sen hangi dili konuşuyordun? Selçuklu'da.
Bir saniye beyefendi.
Sen Selçuklu'da, hayır Selçuklu'da Arapça değildi.
Osmanlı. Hayır, Arapça, Arapça. Ana dilimiz ne bizim? Ana dilimiz de Arapça değil mi?
Türkçe.
Hayır.
Hayır canım değil.
Bir saniye.
Senin Arapça ile alakan yok.
Türkçeden önce ne vardı? Türkçeden önce ne vardı?
Hayır biz Arap değiliz. Farsça vardı. Biz kesinlikle Arap olmadık.
Tamam tamam. Türkçeden önce ne vardı?
Ve bir saniye, ben bir konuşayım mı lütfen?
Arap değildik.
Uzman olarak ben bir konuşayım mı?
Tamam, uzman olarak hanımefendi.
Bir saniye lütfen, ben konuşayım mı?
Ben seni daha önceden de
Biz bakın, bizim dinimiz Göktürk dini ve dilimiz Göktürk ve Göktürk alfabesiyle
Göktürkçe.
Evet.
Uygur alfabesi. Biz İslamiyet'i Karahanlar döneminde kabul ettikten sonra, daha önce de kabul eden gruplar var ama kabul ettikten sonra bizim dilimizin içine Arapça kelime ve biz İran topraklarını fethettikten sonra Farsça kelimeler girdi ve biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra çocukların isimleri Ali'ydi, işte Mustafa'ydı vesaire oldu.
Abi bir saniye.
Ondan önceki isimlerde böyle isimler yok.
Arapça isim yok.
Ve Atatürk dinsiz değil bir. Atatürk Osmanlı'yı yıkmadı.
Biz öyle bir şey demedik ki zaten.
Bunu demiyor zaten.
Osmanlı'da sadece yönetim şeklini değiştirdi. Osmanlı Sevr Anlaşması'yla imza atarak yıkılma sürecini daha önce de başlattı. Atatürk doğmadan önce Osmanlı yıkılmaya başladı. Topraklarını çok önce kaybetmeye başladı. Atatürk saltanatı kaldırdı. Osmanlı'yı yıkmadı, bu bir. Atatürk dinsiz değil, dinle ilgili hiçbir şey yapmadı. Ve ayrıca bir şey söyleyeceğim. Atatürk bir partinin lideri değil. Atatürk bütün herkesin lideri. Herkesin sahip çıkması gerekiyor. AK Parti'nin de sahip çıkması gerekiyor. MHP'nin de. Evet.
Saygı duyuyorum.
Biz bakın bölündükçe, biz ayrıştıkça herkesin ekmeğine yağ sürüyoruz. Zaten herkesin gözü üstümüzde. Zaten bölmeye çalışıyorlar. Siz Atatürkçü, Osmanlıcı diye ayırdıkça, herkes birbirini ayırdıkça, böldükçe, kutuplaştıkça bu herkesin işine geliyor.
Kutuplaştıkça.
Bizim artık partiler bu didişmeyi bırakmayı, önümüze bakmamız gerek. Osmanlı da bizim ecdadımız, Atatürk de bizim ecdadımız. Hepsine sahip çıkacağız. Hepsinin güzel taraflarını alacağız. Bu kadar.
Ne güzel konuştunuz. Teşekkür ederim.
Atatürk CHP'nin ürünü değil Atatürk.
Teşekkür ederim. Bak işte bizde ayrımcılık olmadığı için.
Yani saatlerce konuşabilirim sinirden çünkü o kadar çok sanal ortamda tartışıyorum ki ve belki bir sürü kişi bana dava da açabilir yani.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ya sosyal
Çünkü hakaret de bazen ediyorum açıkçası.
medyadan. Evet evet.
Çünkü sinirleniyorum. Çünkü herkes tarihçi oldu. Bugün tarihçiler var, İlber Ortaylı uzmanı. Ben bugün bir ilahiyatçı değilim. Kur'an-ı Kerim Türkçesini okudum, mealini okudum. Ama ben bir ilahiyatçı kadar diyemem ki ben çok iyiyim bu konuda. Ha namazı biliyorum, belki orucu biliyorum.
Ya estağfurullah. Herkesin,
Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini okudum ama yorum yapabilirim, dinleyebilirim. Lütfen tarihi tarihçilere bırakın.
ya tabii canım, herkesin görüşüne saygı duymak lazım.
Herkes internette tarihçi oldu.
O ayrı konu ama işte ben bak sosyal medyaya o yüzden kızıyorum.
Herkes Atatürk'e hakaret ediyor. Bu ne ya? Atatürk gibi bir lideri ya.
Biz nereden girdik bu konuya biliyor musun?
Alaşağı ettiler ya.
Instagram'dan girdik bu konuya.
Bakın,
Yani sosyal medya yasaklarında.
Instagram'da Atatürk'e hakaret var.
Atatürk'ten sonraki CHP'den Atatürk sorumlu değil.
Bak.
İsmet İnönü'den Atatürk sorumlu değil.
Aynen.
Artık İsmet İnönü'nün dönemiyle Atatürk'e kıyas yapmaktan vazgeçin.
Aynen.
Atatürk döneminde bakın kadınların kıyafetiyle ilgili kanun çıkmadı. Şapka yok takmadı diye de milleti astırmadı.
Evet.
Millet aptal mı? Atatürk aptal mıydı affedersin de şapka takmadı diye oraya takıldı. Benim dedem de takmamış. Benim anneannem kapalıydı.
Peki şu konuya ne diyorsunuz?
Benim dedem ninem kapalıydı. Atatürk niye onları etkilememiş?
Daha düne kadar başörtüsüyle uğraşıyorlardı.
Niye onlar dinsiz olmamış?
O konuya ne diyordunuz?
Onlar Atatürk'ün değil meselesi.
Evet, kim ne hangi yılda geldi o kanun?
Atatürk'ün
Hayır, CHP yoktu.
CHP. Bak bir dakika.
Şimdi başörtüsü kamuda.
Hayır abi hayır. Bak bir dakika. Arkadaşlar bilir.
Abi ben sana söyleyeyim.
Daha düne kadar bizim kızlarımızı okula başörtüsüyle almıyorlardı.
bu
Hangi kaç yılında?
Bak bizim başımızdan
Atatürk'ün değil ama bakın.
Atatürk dönemi değildi.
geçti bu.
Bakın Atatürk dönemi
Bakın.
Senin kızın olsun, benim kızın olsun fark etmiyor.
değil. Bakın bu yakın dönem.
Yine
Bak Atatürk demiyorum,
Bu yakın dönem.
hemen ben söyleyeyim mi?
Atatürk demiyorum. Siz geçiyor.
Ama siz
Hemen ben söyleyeyim mi?
Ben Atatürk demiyorum. Daha düne kadar 10 yıl öncesiye kadar okullara çocukları almıyordu.
CHP değil. CHP değil.
bakın CHP'yi eleştirebilirsiniz ama Atatürk
CHP değil. CHP iktidarda değildi beyefendi.
Önerge veriyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerge veriyordu.
kaç yıldır gelmedi. CHP kaç yıldır
Başörtüsü yasağı geliyordu.
1974'teydi.
CHP geleli yıllar oldu ya CHP.
Kimdi iktidarda? Kimdi iktidarda? Kaç doğumlusun abi?
Ben 81 doğumluyum.
Sen doğduğunda bile iktidarda değildi. Bak sen doğduğunda, bak ben 80...
CHP zaten hiçbir zaman iktidara gelmedi ki.
Nasıl CHP bunlara engel oluyor? Nasıl CHP engel oluyor?
İşte bak millet Atatürk'ün partisi diye saygı duyuyor.
Abicim nasıl engel oluyor?
Biz de saygı duyuyoruz.
Atatürk yani her şey Atatürk'e mal etmeyin ya.
Ya öldü gitti. Hala saygı duyuyoruz. Bak inanın hala saygı duyuyoruz ama Atatürk altından işte
İlgilendirmez bakın CHP'ye edebilirsin, AK Parti'ye her ama Atatürk'e edemez.
Atatürk değil abicim.
Atatürk altından suistimal ediyorlar işte.
1980
Etmesin.
Biri din üzerinden, biri milliyetçi üzerinden.
Kardeşim bak biz de sizin kadar seviyoruz.
Baba ben mikrofonu
Biz de sizin kadar seviyoruz.
Yok yok duyun.
getirme. Ben sadece bunu diyeyim. Konuş konuşabilirsen, ibret alsınlar. Konuşmasını bilmiyorsan sus, sen insan sansınlar. Susuyum kardeş ben. Ben bilmediğim şeye yorum yapmam.
80 Anayasasında geldi abi bu başörtüsü olayı. 80 anaya Atatürk'le bunun bir alakası yok.
Dönemde kadınlarla ilgili kılık kıyafet kanunu çıktı.
Ama bak sana, bak sen gazeteci olarak doğruları söylemelisin değil mi kardeşim?
Kenan Evren döneminde. 80 döneminde geldi.
Daha 10 sene önceye kadar kız çocuklarımız okula alınıyor muydu? Başörtüsü yüzünden alınmıyordu değil mi?
Kim vardı iktidarda?
Bu yasağı kim getirdi? Başörtüsü yasağını.
İşte Kenan Evren döneminde, darbe döneminde ki abi parti yoktu ya.
Tamam, hangi partiydi?
Kenan Evren askeri darbe yaptı ki parti yoktu. Ondan sonraki hükümet kimdi? Kimdi? Turgut Özal gelmedi mi? Seçilmedi mi? Niye kaldırmadı? Niye yapmadı? Ondan sonra Süleyman Demirel geldi.
Adamın şeyi yetmiyordu işte, gücü yetmiyordu.
Abicim ondan sonra Necmettin Erbakan gelmedi mi?
Geldi.
İşte Refah Doğru Yol hükümeti kurulmadı mı? Niye kaldırmadı?
Şimdi kalktı mı?
Hayır hayır.
Şimdi kalktı mı?
Niye kaldırmadı?
Şimdi kalktı mı?
Şimdi sen CHP'ye yıkmaya çalışıyorsun. Bak ben CHP'li değilim. Ama doğruya doğru.
Abi hayır hayır, CHP'ye yıkmaya çalışıyorum diye bir şey yok bak.
Bak eğriye eğri. Bak sen diyorsun ki işte CHP vardı.
CHP önerge veriyordu.
Hayır abicim.
Abi 28 Şubat'a zemini hazırlayan kim ya? Kurban olayım ya.
Bak.
28 Şubat tamam.
Tamam.
Başörtü olayı oraya geleceğim.
Kim kardeş, kim söyle.
İkna odalarına o zemini hazırlayan kim abi?
Tamam. Kim söyle.
Erbakan siyasal İslam'ın Türkiye'deki mucididir bu adam.
Erbakan mı yaptı?
Şu anın abi zemini hazırlayandan bahsediyorum.
Aynen.
Keza aynı şekilde az önce abiyle yerli tohumdan falan filan bahsediyordunuz. Özelleştirmelerin Türkiye'deki tekelini açan kim? Sizin fikir babanız. Bugünkü AKP, geçmişte Özal. Kim abi?
Saygı duyuyorum kardeş.
Kim?
Sana da saygı duyuyorum.
Serbest piyasa haltını yiyen kim abi Türkiye'de?
Bak düşüncelerinize saygı duyuyorum. Bir şey
Sizinle
Allah Allah.
demiyorum.
Ya yok.
bakın, sizinle tartışmıyorum. Ben tek tartışacağım nokta Atatürk partiler üstü bir lider.
Soruyorum ya.
Bak.
Lütfen herkes sahip çıksın.
Soruyorum abi. Cevap alamıyorum ki.
Aklı olan Atatürk'e sahip çıkar.
Zaten biz kötü bir şey söylemiyoruz.
Hangi partiyi tutarsa tutsun. Ben bunu söylerim. Bakın çok bölündük. Partisel çok bölündük.
Bak.
İnsanlar cinsiyet olarak çok bölündük.
Atatürk'e de hakaret olamaz.
Bakın fikir herkes birbirine bu kadar hakaret etmiyordu.
Tayyip Erdoğan'a hakaret olamaz.
Son
Hiç kimseye hakaret olamaz.
Cumhurbaşkanlığı forsunda tarikatçıları ağırlıyorsun. 28 Şubat'a zemin hazırlıyorsun.
Arkadaş diyor ki işte biz şeyden başladık.
Sonrasında da başörtülü gençlerimiz
Yok.
Tamam.
Konuya şeyden değindik.
üniversiteye giremiyor.
Başörtüsü
Yasaklardan.
Evet. O,
Yasak.
yasaklardan.
ama o artık onu da kabul etti ama
Instagram yasağından başladık. Instagram neden kapatıldı diyor arkadaş.
Instagram neden kapatıldı? Çünkü yok hayır, kapatılmadı beyefendi.
Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret var. Recep Tayyip Erdoğan'a bir dakika dur.
Savaş dönemi.
Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret var.
Hayır ondan kapatılmadı.
Hayır, o bir salak.
Filistin şimdi
Senelerdir Face'te hakaret ediliyor. Instagram'da her kanal TikTok kapatılsın.
O da kapatılacak. Sırayla kapatılacak.
TikTok çok mu şey uygun? TikTok çok mu uygun? Hayır. Şey kapatılsın. TikTok kapatılsın.
Aynen aynen.
Ya ondan kapatılmadı.
nasıl?
Kapatmışlar. Devlet kapatmış.
Abi neyden kapandığını ben hemen söyleyeyim.
Bizim haberimiz yok.
Çünkü
Devlet kapatmış.
Ben söyleyeyim. Dur.
olaylar dönüyor açıkçası
Evet.
Instagram.
savaştan dolayı oynanan oyunlar var.
Ben söyleyeyim. Filistin Devlet Başkanı İran'da öldürüldü.
Evet.
Evet.
Bunun cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı vesaire başkanlığı paylaştı.
Atatürk'ün yıllardır
Bunu da tabii ki de Instagram'ın algoritması. Instagram nerede arkadaşlar? Amerika'da değil mi? Amerika'da.
Yahudi kurucusu da hepsi, Facebook'un kurucusu.
Evet. Şimdi şöyle soracağım ben sana. Şimdi PKK bir terör örgütü mü?
Evet.
İsveç bunu kabul etmiyor. Biz niye İsveç'e çıkışıyoruz?
Ya İsveç'i boş ver.
Dur bir saniye, dur dur.
Bizim insanlarımızın işinde de kabul etmeyenler var.
Hayır abicim bak anlamadın. Bak anlamıyorsun. Bak ben başka bir şey diyorum. Şimdi Amerika'da olduğu için Instagram Hamas bir terör örgütü olarak gözüküyor şeyde, algoritmasında.
Evet.
Şimdi mesela Abdullah Çatlı hakkında Facebook'ta bir fotoğraf paylaştığında Facebook seni engelliyor.
Aynen.
Neden? Çünkü onu terör örgütü lideri propagandası yapmaktan, yani Hamas'ta, Taliban'da, işte İPDC'de vesaire terör örgütlerinin algoritmasına girdiği için Instagram otomatik olarak, bir saniye güzel kardeşim lütfen.
Terör propagandası. Aynen. Sabırlı ol genç.
Ya bir saniye kardeşim, bir şey anlatıyoruz, bırak meyveyi.
Bak.
Dur abi sen bana dön.
Sen meyveye geçersen var ya 24 saat bitmez.
Abi sen bana dön. Abi dur. Şimdi algoritmasında bu terör örgütü olduğu için bunu da engelliyor otomatikman. Yani ama o ben Hamas'ın liderini anmak zorunda değilim ki.
Aynen aynen. Ya tabii canım.
Ama bakın o da olmayabilir.
Ya şimdi tabii ben anmak zorunda değilim.
Savaş ortamı var. Yani belki stratejik olarak savaşın içine çekilmeye çalışıyoruz.
Evet.
Belki örgütlenecekler. Çünkü Instagram hızlı bir örgütlenme aracı. Face çünkü artık yaşlılar kullanıyor açıkçası.
Tabii ki de.
YouTube'da çok örgütlenemiyor. Twitter'da sadece tweet atılıyor ama Instagram'da çok hızlı örgütleniliyor. Belki bunu iyi niyetle açıkçası hani ülkemiz yararına da yapılmış olabilir.
Ben teşekkür ederim.
O yüzden ben zaten partileri konuşmuyorum açıkçası.
Meyveleri kaça aldın?
Atatürk kırmızı çizgim. Atatürk'ü
Çok sağ olun. Yasaklar hakkında konuşalım. Sosyal medya yasakları için ne diyor?
Vallahi abi şöyle söyleyeyim, demin sen de Hamas'ı belirttin. Aynı şekilde tüm dünyanın terör örgütü olarak andığı bir insanı tutup da burada kabul ediyorsan, hani demin abiyle de aynı şekilde yerli ve milliliği konuşacaksak, kendi platformun yoksa elin mahkum. Ya anmayacaksın abi. Bu kadar basit. Aynı zamanda bizim milletimizin ben bu kadar ağlamasını da çok absürt buluyorum. Hepimiz Türkiye'nin çatısı altında yaşıyoruz.
Ticaret de yapılıyor.
Ya abi hepsini geçtim. Şimdi Filistin'de PKK'nın kampları yer alıyor.
Ha, sen onun için diyor.
Tabii abi. Hani dostumun, düşmanımın düşmanı dostumdur. Mantık bu.
Şimdi şöyle bir hatırlatma yapayım.
Niye ağlıyoruz yani?
Hem izleyicilerimize hatırlatayım. Önce Filistin Devlet Başkanı vardı, Yasser Arafat.
Evet, helikopterde götürdüler.
Yasser Arafat daha önce PKK'lıları Kendi kamplarında yetiştirmiş ve eğitmiş birisidir.
Evet. Bizim başımıza bela etmiş bir adamdır.
Şimdi biz 40 yıldır ortalama terör örgütleriyle mücadele ediyoruz.
Evet abi, doğrusun.
Şimdi nereden baksan mağdur olarak milyonlarca vatandaşımız köyünden, işinden, aşından, evladından oldu. Şehit oldular, evlerini bıraktılar, başka şehirlere gel. Hangi bir Arap ülkesi, Filistin'de dahil olmak üzere geldi de bizim yaralarımızı sarmak için mücadele etti?
Ağlamadı, ağıt yakmadı. Bizim insanımızın da absürtlüğü bu noktada başlıyor abicim. Din noktası. Tamamıyla din abicim. Din.
Niye biz Hristiyan mıydık, onlar Müslümandı?
Abi bunu Anadolu toplumunu anlatamazsın. Eğitim düzeyiyle de alakalı bu. Bak Azerbaycan abi beğenmiş.
Niye onlar çok mu eğitimli? Onlar da değil ama sevmiyorlar.
Abi hayır, Azerbaycan'a bakılınca mesela Azerbaycan ne yaptı? İsrail'in yanında yer aldı. Sen tutup da Filistin'den Ermenistan'a 100 bin çelik yelek yollarsan abicim, evet, adam da İsrail'in yanında yer alır. PKK kampları Filistin'de serbest. Açık ve net, düne kadar bu böyleydi yani. Hala da vardır, faal olan vardır. Bizim başımıza bela.
Yoktur sanmam.
Ama bizim milletimiz ağlıyor. Yani absürtlük bu noktada başlıyor. Ya bugün birçok Avrupa devleti adamı terör örgütü lideri olarak ilan etmiş. Sen burada cenaze namazı kıldırmaya kalkıyorsun. Ha kıldır. Kıldır da ekstram var mı? Alternatifin var mı? Var mı abi, bir platformumuz var mı ya? Yok. Bu tamamıyla adamların eline bağlısın. Biz yıllardan beri bağımsızlık türküsü çağırıyoruz. Niye çağırıyoruz abi? Bitirdin, her şeyi bitirdin ya. Demin burada konuşuyoruz abiyle, abi saydı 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 kendince bir şeyler attı tuttu çıktı gitti. Ha bunların fikir babalarından bu yana bu iş belli abi. Özal, Erbakan, çok eskiye inecek olursak Menderes. Yani biz NATO bize girmiş abi. Biz neyin NATO'su ya? NATO bize girmiş, bak samimi söylüyorum.
NATO'nun kurucusuyuz.
Kurucusu bir Türkiye'deki ileri karakolu abi. Orta Doğu'daki ileri karakolu biziz ya. Evet. Hani işi temele indireceksek yerli ve millilik konuşuyoruz. Kim bitirdi abi? Tekeli kim bitirdi? Köprüyü, şeker fabrikalarını. Sen bir aylık cirosu olan devletin kurumunu tutup da bir aylık bedeline peşkeş çekersen abi al yerli ve millilikten bahsediyorsun. Neyin yerli ve milliliğinden bahsediyorsun ya? Kullandığımız cebimizdeki telefondan giydiğimiz ayakkabıya kadar her şey onların. Kendin üretemiyorsan borun ötmez abi. Olay budur. Dikleniyor. Ey Amerika, ey Almanya. Borsa İstanbul kaçta açılıyor ya? Kurban olayım. Harbi söylüyorum abi. Herkes kafayı yemiş durumda, anladın mı? Ha gittiği yere kadar gider. Bunu da millet örgütlenmesin diye. Geçen Kayseri'deki olaylar ortadaydı. Maraş'taki olaylar ortadaydı. En ufak bir şey de Instagram üzerinden. Yakında bu yarın bir gün Telegram'a, WhatsApp'a da indirecek. Millet sesini çıkarmasın. Bu olayın üstünde durulmasın. WhatsApp, Telegram, diğer sosyal uygulamalar.
Kuzey Kore gibi olacak mıyız?
Olacak abi, gidişat zaten oraya gidiyor. Baba da.
Hani biz dünya lideriydik?
Aa, lideriyiz, öyle deme ya. Tabii abi, lideriyiz. Benim oyum nasip değil ama bu saatten sonra ben abi bak geçenlerde burada Hasan vardı, kendine muhabir Hasan abi. Onunla da konuştuk daha önceki seçim için, belediyeler için. Benim oyum nasip değil, şahsım bireysel anlamda bahsediyorum. Ama bir dahaki seçimde daha beter olalım diye.
Geçen sene de öyle dediniz.
Abi veririm.
Bu saate kadar
Herkes yine memnun ki.
Şimdi yine vereceğim diyor.
abi bizde bak daha kötü olalım diye zaten verme niyetindeyim.
Daha kötü olalım diye vereceğim diyor.
Anladın mı? Daha beter olalım ya, bak samimi söylüyorum. Hani yok olana kadar devam.
Eskiden vermeyenler şimdi veriyor, verenler de girip pişman oluyor. Ben anlamadım bu işi yani.
Şimdi diyor ki
50 yaşındaki adam bana hesap soruyor. 60 yaşında adam çıkmış, babam yaşı, babamdan büyük adam bana hesap soruyor. Doğum tarihi 1960. Vatan elden gitti. Dayı gençlik bilmem nere. Sen bana ne bıraktın da benden ne bekliyorsun? Benim yaşım 28.
Vallahi bizim Avrupa'da AK Parti'ye vermeyenlere gavur gibi işçi diyorlardı.
Bu memleket
Müslüman değil misin diyorlardı. Ben
memleketin başına
öyle mi diyorlar?
anlamıyorum. Vallahi öyle diyorlardı ya. Biz korkuyorduk.
abi bu
Parti demeye korkuyorduk.
Yani şöyle.
memleketin başına siz bela ettiniz ya.
Bundan yani 5 sene önce, 4 sene önce bu kadar değildi.
Şöyle.
Biz orada
AK Parti'ye orada oy vermiyorum dedim mi sana cavur musun?
Müslüman değil misin? Müslüman değil misin diyorlar ya. Bu kadar oluyordu.
Buna rağmen de veriyorsan,
Gurbetçiler mi diyor?
Gurbetçi ne diyor?
bu cümleye rağmen de
Ben kendim gurbetçiyim.
Sen verdin mi?
Benim oyum yok. Ben orada vatandaşım. Ben oy vermem.
O olsaydı oyun
Yaşamadığım yerde niye vereyim? Ben o AK Partili değilim.
vermezdin.
Bir de Türkiye'ye ben niye vereyim? Türkiye'de yaşamadığım için.
ulan gel ya vallahi
Vallahi bak tatile gidiyorum abi, ben burada yaşamıyorum.
Tatile geliyor.
Ben burada niye vereyim?
Buradaki insanların kaderi niye etkileyim diyor.
Yani aynen öyle. Ben burada para kazanmıyorum.
deminki dayı.
Ben evet aynen öyle.
Tatile geliyor.
Ben orada kazanıyorsam oradaki oyun benim. Buradaki alışma.
Almanya'da mısın?
Avusturya, Viyana.
Avusturya. Oralar battı diyorlar.
Yok abi nerede battı ya? Nankörlük yaparlar yemin olsun battı diyorlarsa.
Çok kötüymüş Avusturya, Almanya.
Eğer öyle diyorlar, ben 40 senedir oradayım. Eğer öyle diyorlarsa nankörlük yaparlar.
Asfalt kemiriyorlarmış. Raflar boşmuş.
Onlar doğrudur. Öyle diyorlarsa doğrudur yani, bilmiyorum.
Sen görmedin yani.
Bana göre ben 40 senedir oradayım. 84'ten beri ben oradayım ama ben böyle bir şey görmedim yani.
Rahat rahat yaşıyorsun.
Yemin olsun rahat rahat yaşıyoruz. Ben boyacıyım, araba boyacısıyım ben orada sanayide. Ama ben normal şekilde yaşıyorum yani.
Kıskanıyorsunuz mu burayı?
Hayat olarak bak burada yok güzel.
Ha yok öyle değil, ekonomi olarak.
Paran varsa Türkiye'de yaşa.
Yok yok, ekonomi olarak falan.
Yok ekonomi olarak abi orada daha iyi ekonomi olarak.
Tamam iyi.
Burada Allah sabır versin size.
Amin.
Kazandığınız zaman nasıl geçiniyoruz Allah sabır versin.
Geçen sene geldin mi?
Aç karnına denize mi girilir?
Hiç.
Nasıl?
Para diyor sana demiyorum. Aç karnına denize mi girilir?
Doğru.
Hayat mesela
Ben ne diyorum?
Deniz var, su var.
Türkiye cennet. Türkiye cennet. Paran varsa Türkiye cennet. Yaşa. Orada sosyal hayat yok. Ama yemen içmen bir şey diyemem yani. Kısıtlayamazsın. Yer içersin.
Geçen sene geldin mi?
Geldim, her sene gelirim.
Geçen sene ile bu senenin arasında ne kadar fark var?
Vallahi abi 2 katı 3 katı diyeyim. Hani euro 30'du 35 oldu diyeyim. Ama fiyatlar 30'du geçen sene. Bu sene mesela 60 olacak ki kıyaslayayım. Geçen seneye bakarak.
Yok canım, geçen sene 2023'te seçimden yok 30 değildi.
Euro 30'du. Hayır hayır.
19-20 liraydı seçimde. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde benzin de aynı 19-20'lerdeydi.
3'te.
Dolarla euro da 19-20'lerdeydi.
Bak, benzin bize göre ucuz. Bize göre ucuz. Bize göre 1.20'ye geliyor. Yaşadığımız ülkeye göre ucuz.
Parana göre.
Parama göre ucuz. Biz 1.60 alıyoruz ama buranın asgari ücretine göre pahalı.
Evet.
Sen
Mesela orada sen asgari ücretle 1600 euro ile kaç litre benzin alıyorsun?
asgari ücret denen bir şey öyle, asgari ücret denen bir şey olmaz yani orada.
100 litre. Şöyle diyelim 1600, biliyorum saatlik çalışıyor.
Çalışan yok.
Saatlik çalışıyor.
Evet.
Şöyle 1600 euro olan o zaman adam 100 litre benzin alıyor.
Alır. Evet aynen öyle oluyor.
Peki burada bir ton mu oluyor?
1000 litre alıyor. Abi işte fakirlik böyle bir şey.
Bir de asgari ücretine orada çalışan çok azdır. Yardımcı işçi olarak amele gidin ben diyorsunuz burada. Bilmiyorum nasıl diyorsunuz.
Evet.
Orada çok azdır yani. Orada mesleğini alır adam. En azından 2200-2300 lira aylığını alır yani. Yani çok azdır yani asgari ücretten çalışan. 1600.
Kıskanmıyorsunuz da.
Yok canım. <laughs> Hayatınız güzel. Ona bir şey demiyorum bak.
Aynen.
Çok güzel. Hayatınız burada yaşamak çok güzel.
Hayaller Paris, yaşantı Somali.
Olabilir.
Eyvallah.
Ona hiçbir şey demiyorum ama eğer oradakiler diyorsa orada hayat yok falan diyorsa bir şey demiyorum ben. Nankörlük yaparlar.
Nasıl abi? Sana diyor.
Ne?
Diyor konuş diyor.
Ne konuşayım lan? Hepsini beni mi buldun?
Yasaklar için ne diyorsun abi? Sosyal medya yasakları için.
Yasaklar için iyi değil.
İyi mi?
İyi değil değil.
Ha iyi değil.
Tabii canım. İyi olur mu?
Niye abi? İnsanların haber alma özgürlüğü kısıtlanıyor mu sence?
E tabii kısıtlanıyor. Kısıtlanıyor. İyi bir şey değil yani.
E ne olacak peki? Çare?
Valla çare ne bileyim ne olacak. İşte millet zaten yatıyor, uyuyor. Millet yatıyor.
Millet aho diyormuş.
Çıksın, kabul etmesinler.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Teşekkürler.